Osmanlı Devlet Teşkilatı içinde sınır bölgelerinde düşman memleketlerine ani baskınlar tertipleyerek yıpratma harekatında bulunan süvarilere akıncı deniyordu. Akıncılar Türk ırkındandı. Devşirme, Arnavut ve Boşnak gibi Müslüman kavimler alınmazdı. Akıncı olmak için Osmanlı Türk'ü olmak şarttı. Akıncıların en önemlileri Dalkılıç ve Serdengeçti adıyla anılırdı. Bunlar akıncıların fedai kısmıydı. Bunların düşman içine dalmak ve kuşatılan bir kaleye girmek gibi çok zor görevleri vardı ve geri dönme ihtimalleri çok azdı. Onları bu işe yapmaya sevk eden Allah yolunda cihat yapma arzusuydu. Napolyon bu konu hakkında şöyle söyler: Osmanlı askerini serdengeçti olmaya mecbur edecek kadar sıkıştırmak yanlıştır. Bir kere serdengeçti olmayı göze almış birkaç yüz adam meydana çıkarsa mağlup olmamak mümkün değildir. Kalelere girmek gerektiği zaman bunlar gece vakti merdiven kurarak kaleye girerler, böylece fethedilemeyen bir kalenin ele geçirilmesini sağlarlardı. Osmanlı Devleti'ndeki akıncıların sayısı kesin olarak ortaya konulmamakla beraber on beşinci asır ortalarına kadar sayılarının kırk bin olduğunu tarihi kaynaklar yazmaktadır. Birinci Kosova Savaşı'nda akıncı mevcudunun yirmi bin olduğu kayıtlıdır. Bunların en meşhurları Malkoçoğlu akıncıları, Turhanlı akıncıları, Mihalli akıncılarıydı. Türk tarihinin en büyük akınlarından biri olan bin dört yüz yetmiş dokuz Erdel akınına kırk üç bin akıncı katılmıştı. Bu akında kırk üç bin akıncıdan yirmi bini Macar Ovası'nın zümrüt renkli topraklarında şehit oldu. Macarlar burada Batı kaynaklarının bile nefretle bahsettikleri bir vahşette bulundular. Şehitlerin cesetlerini parçalayarak başlarında dans ettiler. bin beş yüz elli dokuz senesindeki bir yoklamaya göre Turhanlı akıncılarının sayısı yedi bin civarında tespit edilmiş. Kanuni Sultan Süleyman Han'ın Budin ve Avusturya seferlerinde Mihallı akıncılarının sayısı elli bin olarak devrin tarihi kaynaklarına geçmiştir. Osmanlı ordusunun öncü kuvveti olan akıncılar bin beş yüz doksan beş senesinde Sadrazam Koca Sinan Paşa'nın Eflak seferindeki hatasına kadar güçlerini korumuşlardı. Ancak köprü faciası denilen olaydan sonra bu şerefli ocak bir daha belini doğrultamadı. Avusturya yıllık vergisini geciktiriyor, sınırlarda olaylar çıkarıyordu. Bunun üzerine divanda savaşa karar verildi. Ancak neredeyse tüm Avrupa ülkeleri Avusturya'yı destekliyordu. Türk ordusu bin beş yüz doksan dört yılındaki bir dizi savaştan başarılarla dönerken Eflak, Boğdan ve Erdel ayaklanmalarıyla sarsıldı. Erdel Voyvodası Kutsal Roma İmparatoru ikinci. Rudolf'u meşru olarak tanırken Boğdan Voyvodası Aron da yeni atanan Voyvoda'yı tanımayarak isyan etti ve üzerine gönderilen Maraş Beyi Mustafa Paşa komutasındaki birlikleri püskürttü. Eflak Voyvodası Mihail'in isyanı ise daha yıkıcı oldu. Kasım bin beş yüz doksan dörtte Bükreş'teki Türk tüccarları idam edip Buradaki yaklaşık iki bin kişilik Türk garnizonunu da imha eden Mihail, daha sonra yer göğünü yaktığı gibi bir Ocak bin beş yüz doksan beşte kuşattığı İbrail Kalesi'ni ele geçirdi. Dobruca'ya girerek Silistre'yi ele geçirmek isteyen Mihail'i ancak dört bin Eflak askerini kılıçtan geçiren Silistre Bey'i durdurabilmişti. Bunun üzerine Sinan Paşa devlete karşı isyan eden Eflak Voyvodası Mihail üzerine yüz bin kişiyle sefere çıktı. yirmi üç Ağustos'ta yer göğünden Bükreş doğrultusunda ilerleyen Türk ordusu ertesi gün Kalugeran mevkiine geldi. Osmanlı ordusu karşısına çıkmaktan çekinen Mihail geri çekildi. Türk ordusu yirmi sekiz Ağustos'ta muharebesiz Bükreş'e, ardından ise başkent Targovişte'ye girdi. Koca Sinan Paşa üç bin beş yüz askerini burada inşa ettirdiği kalede bırakıp isyanı bastırdığını zannederek İstanbul'a doğru geri çekilmeye başladı. Bu sırada Mihail, Osmanlı ordusunun hareketlerini günü gününe haber alıyor, yirmi dört saatlik bir mesafeden takip ediyordu. bin beş yüz doksan beş senesi Ekim ayının on dokuzunda Eflak Voyvodası Mihail Targovişte'yi kuşatmaya başladı. Takviye olarak gönderilen beş altı bin kişilik Rumeli eyalet askerinin Eflaklılar tarafından pusuya düşürülerek hezimete uğramaları üzerine şehri savunan üç bin beş yüz Türk'ten Ali Paşa, Koçu Bey ve diğer yüksek rütbeli subayları ateşte pişirdikten sonra yiyen Mihail ve askerleri geri kalan Türkleri kazığa oturttular. Bu sırada Sinan Paşa Tuna'nın kuzey kıyısına varmıştı. Ordunun ve ağırlıkların karşıya geçmesi üç gün ve üç gece sürecekti. Ordunun ardını korumakla görevli akıncılar en son köprüyü geçecekler ve sonra köprüyü havaya uçuracaklardı. Bu geçişi uzaktan bir yerden seyreden Mihail, köprüden akıncılar geçerken top ateşi açtırdı. Akıncıların can vermeden silahlarını teslim etmemelerinin ocaklarının geleneği olduğunu bilen Voyvoda Mihail, epey uzun olan köprü üzerinden akıncıları Tuna sularına dökmek istiyordu. Birkaç top mermisi köprüye isabet edince tahta köprü çöktü ve binlerce akıncı Tuna dalgalarına gömüldüler. Henüz karşıya geçemeyen birkaç bin akıncı ise düşman kılıçları altında şehit oldular. yirmi yedi Ekim bin beş yüz doksan beş yılındaki bu köprü faciasıyla Türk Akıncı Ocağı bir daha altından kalkamayacağı bir darbe yedi. Bu seferlerde büyük zayiat veren akıncıların sayısı bin altı yüz yirmi beşteki kayıtlara göre üç bine inmiştir. Vaziyet bu duruma gelince devlet yeni tedbirler almak mecburiyetinde kalmış ve kalelerdeki Serhat Kulu Teşkilatı takviye edilerek hudutların korunması bu teşkilata verildi. Diğer taraftan da Kırım ordusundan akınlarda faydalanma yoluna gidilmiştir. Fakat Kırımlılar Osmanlı akıncı ruhuna sahip olamadıkları için onlar kadar başarılı olamamışlardır.